Abi, tamam mı? on bir dört patch note. Unuttuğum bir şey olursa bana hatırlatın. Şu yazıyı da bir küçültelim. İlk olarak abi, oyunun temel mantığı arkadaşlar. Early game'de yenilen damage'ler hala yüksek. Ne yazık ki golemlere hala altmış can gelebiliyoruz. Otorolden, otorolden gelen Chosen şansı yüzde otuz üçten yüzde elli oldu. Bu demek oluyor ki artık D tuşuna basmamıza çok gerek kalmayacak. Para tutmak için çok güzel bir şey. Ben bunu beğendim. Gayet güzel olmuş abi. Yani her sayfada ağır cenabet değilsen bir Chosen buluyorsun. Bir costluk ünitler. Yasuo nerf. Fiora nerf. Duelist. Duelist nerf. Doğru mu? Hepsi nerf yedi abi duelistlerin. Yine hayatta en sevmediğim şey oldu. Bir kompu komple nerflediler abi. Fiora'yı nerfledi, manası arttı. Yasuo'yu nerflediler, damage'i azaldı. Üstüne Duelist'in stacklenmesini azalttılar. Sana oldular ki Duelist kompu silindi. Bu bir. İkincisi Warlord nerf, Katarina nerf, Asas nerf, Diana nerf. Diana nerf. Burada ne oluyor abi? Hay şunu koyuyorum neyse artık. Asaslar oyundan silindi. Warlord, Katarina carry diye bir şey kalmadı. Çünkü Katarina'nın kullandığı iki tane buff var. Bir tanesi Warlord, bir tanesi Asas. İki taraflı nerflersen, bir de üstüne main buff'ını nerflersen bu da bitiyor. Warlord da bitti abi. Şimdi ben burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, Nidalee'ye de geleceğim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şimdi burada mesela Duelist ağır nerf yedi. Katarina ağır nerf yedi. Warlord ağır nerf yedi diyorum. Ama bu şu demek değil. Bu comp asla oynanamaz değil. Bu kompu nerfliyorlar ama aynı zamanda early game'in diğer komplarını da nerfliyorlar. Şu an set e, patch on bir nokta dörtteki ana amaç herkesin sekiz dokuz level oynaması. Çünkü bir costluk ünitlerin neredeyse hepsi nerflendi. Birazdan bu comp bu sette ne oynanması gerektiğini de anlatacağım. Kendi fikrimce. Bu arada Warlord'lardan Nidalee de çok ağır nerf yazayım buna. Çok ağır nerf aldı. Artık Nidalee carry gidilmez vaziyete geldi yani. Mümkün değil.
Nidalee'den bir kere olması. Çünkü Nidalee artık yanındaki karaktere sıfır vuruyor. Sadece uzaktakine damage atıyor. Nidalee'yi muhtemelen koyarsın board'a. Arkadaki Kayle'a ulti atmasını ee, şey yaparsın. Umut edersin. Gelelim bir cost unitlerden Nasus'a. Divine nerf yedi arkadaşlar. Nasus nerf yedi. Ee, Kayle nerf yedi. Başka var mı? Wukong da nerf yedi. Wukong da nerf yedi. Yani Nasus comp'u da bitti arkadaşlar. Çünkü Nasus comp'unu güçlü kılan şey bir tanesi Nasus'un sürekli ulti atarak herkesi zehirlemesi. Ee, Nasus'un mana havuzu altmıştan seksene çıktı. Kayle nerflendi. Wukong çok ağır nerf aldı. Divine Nasus da bitti. Yani fark ettiyseniz zaten şuraya kadar tek tek bütün early game comp'ları, bütün D D D comp'ları gidiyor. Dördüncüye geldik. Ee, Spirit'e bir dokunma olmadı. Ruh buff'ına bir dokunulmamış ama Diana inanılmaz bir nerf yemiş ki bence şu anda Diana'ya nerf atmanın hiçbir anlamı yoktu. Diana ağır nerf yemiş. Spirit Diana carry de bence gidilemez durumda şu anda. Diana'ya da nerf diyelim. Buraya da ruh Spirit yazayım hadi. Spirit böyle yazılıyor herhalde. İyi var mı bilmiyorum. beş. Bir costluk unit var mı unuttuğumuz? Var mı unuttuğumuz arkadaşlar? Ee, bu arada Teemo da nerf yedi. Evet. Teemo da değişti. Onu da yazalım. Teemo artık e, en atak speed'i en yüksek olan karaktere değil, hali hazırda vurduğu karaktere ulti atıyor arkadaşlar. Yani bu şu demek.
A sole tıklayayım.
Teemo'nun özelliği neydi?
Win alayım.
Covariance Prime'la abone olmuş.
Worlds'e gideyim.
Hoş geldin kankacığım. Teemo arkadaki Sivir'e X karakterine ulti atardı, damage'ini keserdi.
Ağzınızı.
Örneğin Shyvana'ya atardı. Bunu da kaldırmışlar. O yüzden Teemo'lu bir Teemo da eskisi kadar broken olmayacak. Onun dışında Zed de nerf yedi ama Zed'in nerf'ü çok küçük bir nerf arkadaşlar. Bana kalırsa Zed carry hala oynanabilir bir durumda. Diana nerf yese de Zed comp'una Diana'nın sadece tek görevi buff açmak. beş Brawler'a geldik. Brawler'da altı Brawler'ın A D'si düştü. A D'si düştü. Nasıl yazılır? Hah, A D'si düştü. sekiz Brawler'ın da aynı şekilde A D'si yok oldu. Üstüne Shyvana ve Nunu nerf yedi arkadaşlar. Yani burada Brawler comp'una da elveda diyoruz. Ş- Shyvana nerf, Brawler elveda diyoruz. Ee, altıncı olarak early game comp'u kaldı mı unuttuğumuz? Düşünelim. Mage comp'una ellenilmedi ki bence Mage comp'u S tier olacak arkadaşlar. Ünitlerden ilerleyelim. Bir kas, bir costluk ünitlerden unuttuğumuz bir şey yok diye düşünüyorum. Yani her şeyi yazdık sanırım. İki costluk ünitlerden arkadaşlar Ee, Tristana'ya da dokunulmadı. Statik falan değişti. İtemlere geleceğiz. Bahsedilecek başka bir şey var mı? Lamba düzenlenmiş. Şu üstünden Teemo falan hani kukla atan şey düzenlenmiş. Önemsiz bir şey. Ne oynanır'a geçelim arkadaşlar. Ne oynanır diye devam edelim. Şimdi bu patch arkadaşlar genel olarak şöyle bir şey olmuş. Otorolden gelen Chosen'lar yüzde elli. Yani adam diyor ki sana D'ye basma, paranı tut. Bu el gelmedi mi? Ben sana öbür el daha iyisini vereceğim abim diyor. Seçilmiş çarı e, oyun kendi veriyor. Bu arada şöyle bir değişiklik var arkadaşlar. Seçilmiş karakterlerin, şuraya kare şeklinde yazalım. Kareyi koyamıyorum. Heh. Seçilmiş çarların statları düşürüldü. Yani seçilmiş karakterlerin şeyi artık e, güçleri daha da azaltıldı. Örneğin adamın teki seçilmiş bir Nidalee bulduğu zaman lobinin içinden geçemeyecek eskisi kadar. O yüzden e, ar- oyunun temel mantığı on bir nokta dört patch ile beraber sekiz levele git, dokuz levele git, beş costluk ünitle adam gibi bir comp oluştur. Öyle beynini kapatıp dur Diana buldum, Diana carry gideyim. Nidalee buldum, Nidalee carry gideyim. Yasuo buldum, Duelist gideyim mantığını silmişler arkadaşlar. O yüzden e, şuraya nasıl oynanır yazalım. Nasıl oynanır'a bir. Para tut. iki. Seçilmiş rolleme. üç. Comp'u siktir et. Siktir et, late'i düşün diyelim. Şimdi nasıl oynanır? Dur, ne oynanır'a geçelim abi. Birinci olarak, e, bu arada arkadaşlar yukarıya yazmadığım nerfler arasında Elderwood nerf'i de var. Elderwood nerf. Böyle çok küçük gördüğüm nerfleri e, yazmıyorum arkadaşlar ona göre. Ne oynanır kısmına geçeceksek eğer şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Early game'de Duelist Yasuo buldun, seçilmiş Nidalee buldun, Wukong buldun, Nasus buldun. Bunlar vazgeçeceğiniz ürün, ünitler değil arkadaşlar. Bu ünitleri hala tıklayacaksınız. Early game'deki seçilmişe tıklayacaksınız abi. Bu seçilmişi üçlemek değil, bunu bir ikame aracı olarak görüp itemlarını verip late game'e oynayacağız abi. Şuraya bir de para tut, sekize git yazalım. sekiz, dokuza git. Git diyelim. Şurayı da üç, şurayı da dört diye düzeltelim. Ne oynanır? Arkadaşlar Neeko'nun early şeyi attack speed'i yükseltildi. Geçen gün Neeko oynadıydık. Manası dolmuyordu hatırlıyorsunuz. Neeko carry'nin attack speed'i yükseltildi.
Ee, Cho'Gath'ın ultileri düzeltildi ve Cho'Gath'ın zırh değeri arttı. Yani Cho'Gath artık beyni var. Düzgün ultiler atacak. Onun dışında Aatrox bufflandı, Nautilus bufflandı. Nautilus'unki dengeleme gibi ama Aatrox ciddi bir buff yedi. Yani bu şu demek arkadaşlar. Artık Aatrox e, iş yapacak ikinci bir support carry olarak kullanılabilir. Fable oynanır. Fable. Türkçesi neydi? Şöhretli miydi chat? Türkçe yazalım. Şöhretli oynanır. Burada ne oynanır kısmında bir sıralama yapmayacağım. Yani ilk olarak oynayacağımız bu, ikinci bu demeyeceğim. Çünkü oyuna girmeden e, neyin S tier olduğunu bilmem zor. Sadece hangi comp'ların diğerlerinden daha güçlü olacağını anlatacağım arkadaşlar. E, ikinci olarak oynanacak comp bana kalırsa büyücü comp'u arkadaşlar. Büyücüler Twisted Fate carry, Annie carry, Asol çok küçük bir nerf yedi. üç level'e nerf yedi. Zaten biz iki level yapamıyoruz ki üçünü arayasın deyip Asol carry büyücülü. Ee, büyücüler oynanabilir vaziyette. Büyücünün sıkıntısı şuydu. Early game'de Duelist olsun, Nasus carry olsun çok çok güçlü olduğu için erken safhada direkt e, büyücülere ağır damage'ler atıyordu sen daha T F'ni üçlemeden. Bunun early game comp'larına gelen nerflerle önüne geçilmiş. O yüzden ben büyücülerin de oynanacağını düşünüyorum. yedi büyücü şeklinde. yedi büyücü, hatta comp'u söylüyorum. yedi büyücü, beş büyücü, üç fortune olarak oynuyorsunuz. Late game'de de yedi büyücü, iki öncü yapıyorsunuz. üç Elderwood açılıyor. Ornn ve Sejuani ya da Ornn veya Aatrox kullanıyorsunuz. Muhtemelen Aatrox kullanılır arkadaşlar bu kadar buff'tan sonra. Bunu dediydi dersiniz. Ee, üçüncü olarak benim kendi düşüncem Dragon Soul, Ejder Ruhu mu Türkçesi? Ejder Ruhu oynanır vaziyette olacak. Statiğe şöyle bir değişim gelmiş arkadaşlar. Şuraya bir şöyle yazayım. Statik değişti diyelim. Hani büyük değişimler arasına alalım. Statik artık sabit olarak dört kişiye vuruyor ve kritik vurursa, kritiği de kritik diye yazmam. Kritik vurursa yüzde altmış M R azaltıyor. Şimdi bu şöyle arkadaşlar. Statiği kim kullanıyor bu oyunda? Statiği kullanan bir tane char var, o da Tristana. Başka herhangi bir char'a gitmiyor, yakışmıyor. Tristana da bunu verince şimdi hemen şey diyebilirsiniz. Oo, spell crit ebedi kılıç Tristana falan. Bak yavrum. Tristana'yı ben hala bir carry olarak kullanabileceğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü Tristana büyü hasarını sadece ultisi açıkken alıyor ve ultisi de elli altmış vuruyor abi. Öyle aman aman bir damage vurmuyor. Bu muhtemelen Ejder Ruhu comp'unda bir tane statikli Tristana yap, arka bench'e koy, early game'ini statikle taşısın, late game'de M R azaltıp diğer char'larının Ejder buff'ı ile çok vurmasını sağlasın mantığıyla oynanabilir bir şey. Yani bir karakteri carry değil de ejder ruhu buff'ını buff'layan bir item olmuş. Ben açıkçası sevdim bunu. Neden derseniz zaten hiç kullanılmıyordu. Belki bu şekilde kullanılabilir bir eşya olur. Hala üç level Tristana ile e, carry olacağını düşünmüyorum üç level Tristana'nın. Yani early game'i taşısa bile late'de vurdurur gibime geliyor. Bu yüzden ejder ruhunu oynanır düşünüyorum. Bir de e, artık Olaf ulti açtığı zaman A D'si azalmıyor. Yani Morgana ultisi işe yaramıyor ve Lee Sin dışarı atmıyor artık ultisi açık Olaf'ı. Bug'ı fixlemişler. Bu yüzden Ejder Ruhu da oynanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, dördüncü olarak oynanabilir diye düşündüğüm şey arkadaşlar, Fortune Darius Carry. Ben bu kompun kesinlikle oynanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Fortune Darius Carry'nin sıkıntısı, sen daha Darius'u iki yapmadan early game'de o kadar çok hasar yiyordun ki götü toparlayamıyordun abi. Şimdi early game'deki komplar bu kadar güçlü değilken yenilsen bile beş altı birim yenilmezsin. Canın daha yüksek kalır. Bu yüzden ben Fortune'un da gayet güzel oynanabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında Kayle Carry ne kadar nerf de yese hala oynanır. Ee, altıncı olarak dur, Kayle Carry'yi sonra yazarız. O zaten bilindik kol. Beşinci olarak arkadaşlar yeni komplarımızdan bence Kennen'in carry olduğu bir comp olacak. Kennen carry'yi nasıl oynarsın? altı Cultist dört Keeper oynarsın. altı Keeper arkaya Xayah koyup oynarsın. Yani A P carry Kennen, A D carry Xayah şeklinde oynayabilirsin. altı Keeper e, Elderwood Xayah'lı da oynayabilirsin. Ornn koyup falan. Bence Kennen carry olarak oynanacak çünkü çok güzel bir buff almış. E, dokuz Cultist buff yemiş. Galio'nun M R'ı kırktan altmışa mı yirmiden altmışa mı ne çıkmış, o kadar önemli değil. Yone çok ağır buff aldı. Bana kalırsa şuraya nasıl oynanır'a beşe Yone'ye tıkla yazalım. Yone'ye tıkla yazalım. Çünkü bana kalırsa Yone set dörtteki haline geri dönmüş arkadaşlar. Yone'nin tekrardan damage'i çok güzel olmuş. M R kırması falan zaten düzeltilmişti. Bence Yone gene her kompa random öne konulup bütün char'ların armorunu düşürsün, bir karakteri teklesin mantığıyla oynanabilir. Samira aşırı nerf yedi. Ee, onun dışında beş Kennen carry dedik. altıya Kayle carry dedik. Warlord'un oynanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani artık Warlord oynanırsa nasıl oynanır? Cengaver. Yani Cengaver Tryndamere carry oynanır. Tryn carry. Tryndamere'i main carry tutup arka planda Katarina ile oynarsın diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, onun dışında şöyle bir baktığım zaman komplara Yani benim için ilk etapta bu dört comp oynanacak arkadaşlar. Şöhretli Neeko Carry yüzde yüz bir şekilde oynanacak. Büyücüler ağır meta olacağını düşünüyorum ben. Her maç beş altı kişinin büyücü gideceğini düşünüyorum. yedi büyücü, sekiz büyücü şeklinde. Büyücünün counter olarak da Neeko oynanabilir. Çünkü Neeko'da hem öncüler M R kazanıyor hem sen dört mistik açıyorsun tarzında. Yani düşüncelerim bu yönde arkadaşlar. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, Ornn'un bazı itemları falan nerf yedi ama onlardan bahsetmeye gerek olduğunu sanmıyorum. Bu kadar galiba patch notları arkadaşlar. Bu videoyu da YouTube'dan izleyen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Umarım patch geldiği zaman ilk iki günde size bir iki ayrıcalık tanır bu anlattıklarım. Belki dördüncü olacağınıza ikinci olursunuz gibisinden. Beğenip abone olmayı unutmayın. Öpücükler.